Tamam, teşekkür. Ben hocama soru soracaktım.
Buyurun.
Ben bundan 4 sene önce annemi kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ama annem şeker komasına girmişti. Beraber uyuyorduk. Uyandığımda annem bilinci kapalıydı. Hani beni tanımamaya başladı. Banyoya gitti, abdest almaya başladı. Baktım titriyor annem. Kollarına tam gelmişti. Kollarına abdest alıyordu işte. Meslediyordu. Ve ben bağırmaya başladım. Anne, abi anneme bir şey oluyor dedim. Koş dedim. Biz onu hastaneye götürdük ve arabadan indi. Beni çekti arabadan, eve döndü ve dua etmeye başladı eve. O anda biz hemen hastaneye koştuk. Yoğun bakım aldılar. O gün kaybettik annemi. Ve abdesti yarıda kaldı. Hani ben tam aldıramadım. Korktum bir şey olacak diye, anneme bir şey oluyor diye. Abdesti yarıda kaldı. Ama hep dilinde Allah, Allah hep öyle diyerek gittik. Yol boyunca hep öyle gittik. Elleri titriyordu. Sürekli elleri semaya kaldırıyordu. Ve ben hep yarıda bıraktım onu. Hep dua ederken de yarıda bıraktım. Anne ne oluyor sana? Anne lütfen kendine gel falan diye. Hani onun yarıda kalan abdesti tam olarak sayılıyor mu? Bir de ben 8 senelik evliydim. Annem bana sürekli sen çocuğun olmayacak mı? İşte ne zaman anneanne olacağım? İşte ben anneanne olmadan öleceğim falan diyordu. Ya bir de tüm herkesten bunu duyuyordum. İşte sen tembel gelin, işte çocuğun olmuyor bilmem ne. Ben de bir gün sinirlendim. Anneme dedim ki ya dedim sen ölürsen ben de mezarına getiririm çocuğumu dedim. Ve annemi kaybettim. Aradan bir sene sonra ben hamile kaldım. Ve çocuğumu da kaybettim. Mezarına annemin üzerine koymuşlar bebeğimi. Sanki ettiğim, söylediğim söz Allah tarafından dua olarak alınmış.
İşte ağzınızı hayra açın. Hep herhalde böyle durumlar için söyleniyor değil mi hocam? Buyurun. Devam edin lütfen.
Yani o Rabbim o ağzıma çıkan kelimeyi dua olarak mı aldı bilmiyorum ama çocuğumu kaybettim ve annemin üzerine batırmışlar çocuğumu da. Bunun günahı var mı? Ve rüyama hiç gelmiyor.
Siz
Ne annem geliyor çocuğum.
doğar doğmaz herhalde vefat etti bebeğiniz de. Siz kendinize gelmeden mi? Siz yatak...
Yok, 3 aylıktı. 3 aylıkken kaybettim çocuğumu.
Ha, siz işlemlerle ilgilenemediniz. Peki o zaman hocam aşamalı aşamalı sorularınızı soralım. İsterseniz hatta bekleyin. Eklemek istediğiniz bir şey olursa ya da
Tamam.
Şimdi efendim annesi abdest alıyordu.
hocam bir şey sormak isterse.
Ani rahatsızlandı.
Evet.
Abdestini tamamlayamadan hemen hastaneye ulaştırdılar. Yoğun bakımda kaldı ve Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Evet.
Şimdi hanım kızımız şunu kaygı ediyor ki abdestini tamamlayamadı. Doğrusu bu, yaptığı doğrudur.
Bir dur abdestini tamamlasın falan yok. Derhal hastaneye ulaştırmamız gerekiyordu. Doğrusunu yaptılar. Bundan dolayı evhamlanmanın, kaygılanmanın hiç yeri yoktur.
Vicdan azabı çekiyor anladığım kadarıyla.
Ya hiç yok, hiç asla doğrusunu yaptı.
Hı hı.
Yani önce hayat, önce sağlık.
Hı hı.
Ha?
Hı hı.
Namaz, abdest ondan sonra gelir yani. O yüzden kızımız bundan dolayı sakın kaygılanmasın, endişe etmesin, doğru olanı yaptı.
Hocam namazın normalde bozulmaması gerekirken namazı bozulabilecek durumlar içinde başkasının hayati tehlikesi de var zaten, değil mi?
Tabii tabii tabii. <clears throat> Tabii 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 öyle.
Bunu da o şekilde algılayabilirsiniz. Burada başlanmış bir namaz, abdest yarıda kalmış ama hayat önemli.
Problem yok. Hiç. Onun abdesti falan tamam yani. O yüzden hiç endişeye mahal yok.
Hı hı, hı hı.
Ama diğeri de nasıldı yani?
İzah edeyim şöyle, annesi der ki ben evlendim, 8 yıllık evliydim.
Ne?
Annem bana anneanne olmama izin vermedi. İşte bir türlü çocuk olmuyor çocuk. Gerçi bilmiyorum, orasını çok net anlamadım ama tahmin ediyorum ki kendi isteğiyle değil ertelemek, sağlıkla ilgili.
Tabii.
Rabbim o zaman vermemiş.
Evet.
Sonra annesi üstüne gelmiş, başka insanlar tembel gelin demişler. Bu da bu bunalım mı diyeyim, bu böyle bir bunalmış bu söylemlerden ve annesine bir gün artık eğer demiş sen ölmeden çocuğum olmazsa öldükten sonra mezarına getiririm dedim diyor. Bebeğim olduktan 3 ay sonra öldü ve annemin mezarının üzerine gömmüşler bebeğimi. Ağzımdan çıkan söz dua olarak mı kabul edildi? Hani bunu...
Yok öyle değil de yani ama bu olayda şu ders Ayşe Hanım, el belâ'ü müvekkelün bil mantık diye bir söz var. Bela dile bağlıdır diye. Aynı halkımız der ya, hayır dile hayırla karşılaş.
Hı hı.
Hayır dile hayırla karşılaş. Yani bakın Yakup Aleyhisselam bile, <coughs> Yakup Aleyhisselam korkarım siz oyuna dalarsınız da Yusuf'umu kurt yer. Onlar bir şey düşünüyordular da bu kurt yedi meselesi yoktu.
Hı hı.
İşte onu dediler. Yusuf'u kurt yedi dediler. O yüzden demek ki hep hayır dilemek, hayır söylemek,
Hı hı.
bununla emrolunuyoruz.
Hı hı.
Ama hanımefendi illa böyle dedi de ondan dolayı çocuğun ölüsü annesinin üzerine konuldu.
Hı hı.
Yorumunu yapmaya da gerek yok ama bu olay vesilesiyle alacağımız ders bu ki hayır dilemeliyiz, hayır konuşmalıyız.
Hı hı.
Evet.
Hı hı. Peki var mı efendim başka sorumuz? Eklemek istediğiniz herhangi bir şey?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Cümlemizden size sabırlar diliyoruz efendim.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Hayırlı günler. Bir telefonum, sağ olun, hoşça kalın.
Hayırlı günler.
Bir telefonumuz daha var mı?
Alo, düşmüş hattan izleyicimiz.
Evet efendim.
En son gençliğimizi nelerin tehdit ettiğinden bahsediyorduk hocam. Reklam, gençliğimizi tehdit eden unsurlar.
Neyden efendim? Ya gençliğimizi tehdit eden şeyleri anlatıyorduk. Mesela alkol tehdit ediyor, uyuşturucu tehdit ediyor, fuhuş tehdit ediyor.
Hı hı.
İnternet bağımlılığı da tehdit ediyor hele günümüzde.
Hı hı.
Bir kısım seyircimiz diyebilir ki ya sen nasıl hocasın, İnternet bugün nasıl bunun aleyhinde konuşursun? Su bile bakın hayat kaynağıdır. Ve cealna minel ma'i kulle şeyin hay. Her şeyi biz sudan yarattık ama fazla içersen faydalı değil, zararlı olur. Gıda zehirlenmesine yol açabilir.
Evet. Hı hı.
Onun gibi internet de hayırda kullanırsam çok faydalı bir şey ama zararlı da olabiliyor.
Hayır.
Bakın tıp literatürüne girmiştir internet bağımlılığı diye. Yani onun başında saatlerce merak. Şimdi kızımızın elinde bilgisayar, oğlumuzun elinde bilgisayar, saatlerce merak. Dur bakalım ne olacak, dur bakalım ne olacak. Yani kızımız, oğlumuz öyle yerlere giriyor ki oralardaki şeyleri seyrederken seyrederken etkileniyor.
Hı hı. Hı hı.
Hem de tabii tabii <coughs> çok yerine göre yuvaların yıkılmasına sebep olabiliyor ya.
Zaman geçiyor, yanlış yollara sapabiliyor.
Evet efendim.
Peki gençliğimizi tehdit eden şeylerden bahsettik. Peki gençliğimize model örnekler neler hocam? Model gençler.
Bu konuda isterseniz biraz daha duralım. Nasıl
Peki.
bunları gençliğimizi, tabii gençliğimizi nasıl dünya ahiret mutluluğunu sağlamak için ne yapmalıyız?
Tehdit eden şeylerden, unsurlardan.
Efendim, Erzurum Oltu'dan zift gibi bir şey çıkıyor. Ve onun üzerinde çalışırken
Hocam özür dilerim, bir şey soracağım. Klima boğazınızı kurutmuş olabilir mi?
olabilir, mühim değil.
Kapattıralım mı?
Ya dur, yok, vakit yaklaşıyor zaten, mühim değil.
Kapattıralım istiyorsanız çünkü zorlanıyoruz. Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.